Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Antalyaspor maçıyla karşınızdayız. Bugün Okan hocamızın doğum günü. Doğum günü kutlu olsun Okan Buruk'un. Bakalım neler olacak. Hızlıca tepkilerimize geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam.
Icardi.
Torreira!
Hadi be!
Hadi be. O bir çarpmasa gol oluyor ya.
Ol.
Çarpmasa gole giriyor lan.
Adama yazık oldu ya.
Aynı Fenerbahçe'nin pozisyonu ha.
He, aynen orada
Ve
Aynı aynı.
biraz şeyden tuttu ama.
biraz daha köşeden ama. Ama yine güzel atıyor daha Torreira. Bu sezon daha iyi ya. Bu sezon oynadığı diğer sezonlardan daha fazla verim yaptı.
Bu deplasman biraz sıkıntılı, zor.
Sıkıntı mı?
Verdi.
Haydi Yunus.
Hadi lan!
Yapma be.
Hadi be.
Çok iyi pastı Icardi. Bravo bravo. Devam devam. Lan. Icardi hadi be.
Icardi!
Lan biraz daha kaleye doğru, biraz daha kaleye doğru be.
Ah be.
Ya.
Haydi haydi, kornerden bir gol. Kafa gol.
Gol! Mauro Emanuel Icardi!
Icardi. Icardi.
Icardi.
Aşkın olayım attı.
Aşkın olayım.
İşte bu be.
Ultra Aslan.
Söylenmedi.
Kornerden bir gol işte. Abi korneri kim açtı?
Icardi.
Mertens mi? Çok lan nereye gösteriyor? Bak daha bak.
Mertens.
Mertens ve Icardi.
Hadi.
Sanki çalışılmış bir gol. Gole bak. Haydi Galatasaray. İyi pas, iyi oyun, iyi gol. Devamı gelsin.
Hadi bir 10 gol istiyorum.
Kasımpaşa gibi maçı gibi olmasın. Haydi Galatasaray.
Tipi.
Sara, Sara.
Haydi. Berkan gör şurayı. Aç içe. Çok iyi. Haydi Sara.
Vur. Vur lan be.
Sara ne yapıyorsun ya?
Biraz
Sara
Çek soluna.
geç kaldı ya.
ya.
Çek
Geç kaldın
Sen neyi
soluna vur şöyle
be.
bekliyorsun oğlum? Sen neyi bekliyorsun?
be. Çek soluna vur.
Zaten geç vurdu.
Çekse soluna vursa gol ya.
İnternet bağlantısı mı koptu oğlum?
Ne yapıyorsun Sara be? Ne yapıyorsun ya? Şır buluşmaz vursa gol ya.
Ya onu da geç. Adama sola çek vur, bomboş olacak önün.
Adam çok ya var ya adam ya.
Ulan çok kolay.
Ya Davidson'a çok az geliyor bu lig ya.
Davidson'a bak ya. Real Madrid istiyor diyorlar da ne kadar doğru.
Biliyorum Real Madrid istiyor.
Çok iyi Şalay.
Gol.
Şalay.
Hadi be!
Haydi be.
O nasıl şeydi ya?
Olmadı lan.
O neydi be Şalay?
Olmadı lan. Sekti gitti de. Sekmese daha iyi mi gider? Haydi Sallayı.
Hadi.
Haydi. Çevirdi.
Solo.
Haydi be iki kişi
Lan vur be,
Gol.
be.
vur be!
İki kişiler
Ay uzak.
Ya vurun be, iki kişisiniz be!
ya. İki kişisiniz, vursanıza ya. Yapma be. Abi iki kişisiniz ya.
Ya.
Sallay daha ne yapsın adam ya? Ne yapsın ya? Daha ne pas atsın size ya? Daha ne bıraksın size ya? Abi topun geldiğini görüyorsunuz. Biraz daha hızlanın ya topa gitmek için ya. Lan böyle dur.
Ya adam orta açacağını besbelli ya.
Adam böyle dursa size çarpsa yine gol olacak ya. Öyle bir pas attı ha. Vallahi ya. Yunus.
İçimden bir ses öyle diyor.
Çık Yunus. Uş, pasa gel.
Adamsın lan.
Pasa gel.
Yunus'a bak.
Şallayı gör, şallayı, şallayı.
Hadi Enes.
Uy o da iyi, o da iyi.
Hadi Yunus.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Lan
Ha siktir
Ya ne yapıyorsun ya?
siktir git ya.
Vur sen işte sen.
be. Yavaş kaldı be.
Ya Yunus, ya sen gidebilirsin.
Güzel düşündü, güzel.
Gidebilirdi daha ya.
Gidebilirdi, orası öyle de hızlı düşündü. Güzel düşünce hızlı düşünme ama. Ama çok iyi geldik yine ha.
Hücum devam etti Mertens.
Ya pas ver Mertens ya.
Ya Mertens yapma şunu be.
Pas ver ya.
Adamlar kendini parçaladı getirene kadar ya.
Yatarak müdahale Berkan.
Bravo Berkan.
Yetiş yetişir.
Böyle bir şey mi var ya? Mertens'e bak ya. Bravo.
Ver lan bak.
Haydi. Haydi Yunus çevir. Vur. Şut kaleci.
Lan.
Mertens bir daha. Mertens ne yapıyorsun?
Lan hadi lan.
Lan aldı. Hadi Yunus şimdi. Ya abi güzelim atak gitti ya.
Yunus yapma, sen yapmazsın ya.
Güzelim atak gitti ya. Yapma be. İlk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Haydi Yunus. Yunus oraya biçer geçer herhalde ya. Tamam çok iyi.
Gol gol.
Mertens, Yunus, Yunus, Icardi.
Gol gol.
Icardi.
Icardi!
Icardi.
Icardi.
Koşina!
Icardi.
Yunus Akgün ve Icardi!
Aşkın olayım, beni senden nafile, kalbin olayım.
Sonra geçti.
Oh, işte bu. İşte bu.
Sonra hiçbirinizi burada.
İşte bu be. 2-0 yapıyoruz Antalya'da.
Lay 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 lay.
O cim bom bom.
Ocim bom bom.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
O cim bom bom.
Ocim bom bom.
İşte bu. Galatasaray'ımızın ikinci golü. 9 numara. Mauro.
Icardi.
Icardi.
Mauro.
Icardi.
Icardi.
Mauro.
Icardi.
Icardi.
Mauro.
Icardi.
Icardi.
İşte bu be. Icardi. Bunu unutmuştuk yapma ilk golde. Devam edelim. Like atın, devamı gelecek. Daha gol var. Devam.
Çok
Uy, şallahi.
Adam adam. Adam adam.
Ah be, gol geliyor gol.
Lan.
Biraz dokunuşlar geliyor arka arkaya.
Valla klaslar arka arkaya konuştu ama.
Şalay.
Ziyech. Ziyech. Ziyech.
Çevirdi.
Ah be.
Be.
Haydi be.
Hat-trick oluyordu. Hat-trick.
Yapma be.
Ziyech.
Ziyech yaptırır ona peki ya.
Petrušenko.
Ben inanıyorum.
Ziyech.
Önünde Torreira.
Adam şansa geçti lan.
Barış Alper Yılmaz aradan bıraktı.
Çok iyi. Hadi Yunus.
Hadi.
Icardi'ye. Ya nasıl pas be?
Lan be.
Nasıl lan o?
Ya ondan ziyade Icardi'nin ayağı kaydı.
Bomboş pas ya.
Hat-trick için dedi ya. Icardi.
Hat-trick için verdi tamam da nasıl pas verdi ya?
Yoksa vururdu.
Yoksa kendisi vururdu.
Ya Yunus yapma bunu ya. Offside mı?
Offside.
Offside.
Bak yine gitse zaten Icardi vuramaz ki bak.
Ya ama futbolcular
Bak.
Ya zaten offside vermiş ya.
hep öyle yapıyor.
Larson.
Ya tamam ama yine pası güzel verecektin. Offside olmasaydı ne olacaktı? Hadi Osimhen! Osimhen gol!
Osimhen!
Osimhen!
Gol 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 gol.
Osimhen! Osimhen! Osimhen çok güzel attı lan.
İşte bu.
Çok güzel attı Osimhen.
İşte bu be.
45 numara attı.
Lay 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 lay.
Icardi koştu. Gel oğlum.
Osimhen.
Osimhen.
Adam bırakmaz bırakmaz.
Lay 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 lay.
Osimhen.
Osimhen.
Adam bırakır mı lan?
Neydi be? Osimhen'in golü. Oyunu kurdu.
Nasıl attı?
Attı golünü. Offside mı?
Reşate. Osman'a bir öpücük at.
Ananı avradını. Offside.
Yok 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 yok.
Yok şu biraz önce Güray mıdır nedir?
Tabii.
Uf.
Çok ama çok riskli. Bekle bir dakika durun. Bir dakika durun. Victor Osimhen.
Şalay da şey yapmış.
Ne?
Asist.
Şalay mı asisti? Çok iyi. Şalay hak ettiğini aldı sonunda. Ananı avradını.
Ne?
Ben size dedim offside.
O Icardi.
Offside verdi.
Elini kaldırdı.
O offside'da değildi ki, 14 numara offside'daydı.
Offside kararı geldi.
Icardi biraz şey.
Offside, offside. Ben gördüm biraz offside.
Icardi.
Bak.
Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla.
Bak kalkacak da.
Bu projeler atacak ha.
Osimhen!
Demiştim. Demiştim. Demiştim ben sana dedim dedim.
Rövaşata kalktı.
Lan böyle gol yok.
Ya bak gidiyor ama.
Oy!
Lan hadi.
Maymunum ben.
Oy!
İmmobile lan. İmmobile lan. Hadi Dzeko'yla.
Osimhen'e bak sen.
Hadi Dzeko ile Immobile atsın bana.
Osimhen.
Dur hele dur dur izleyek tekrar.
Abi çok belli etti Rovaşata kalkacağını.
Dur bir tekrar izle.
Antalyalılar da onu çekiyor ha.
Alkışlıyorlar, alkışlıyorlar artık. Bravo Osimhen.
Ben sana
Onunu.
Lan öyle gol mü olur lan?
dedim rövaşata kalkacak dedim mi demedim mi? Dedim ben size.
Lan lan ben ne dedim? Ziyech.
<laughs> Vallahi yaptı yapacağız işini ha.
Anana yine mi offside var lan? Yo adamlar sekmiş.
Verdi.
Gol!
Gol işte.
Gol! Gol!
Anos vakti işte bu.
Lan çok üzülürdüm be.
Yemin ediyorum var ya.
Böyle işte bu be.
Yemin ederim çok üzülürdüm ya.
Adam kenara gitti ha, böyle kenarda böyle durdu masum masum Osimhen.
Sana bir şey diyeyim, bence offside olsa verirlerdi.
En klas gollerinden biri olarak kayıtlara geçiyor Osimhen'in röveşatası.
Çünkü o golün hakkı yani cidden o goldü.
İşte bu be.
Böyle bir golü yazık etmek de yani.
Zaten son dakikalar yani bir şey olmaz ki.
İşte bu Galatasaray'ın 3.
Evet.
golü.
Zaten yenmişiz. Bir gol de sizden olsun.
Bedava versinler herhalde.
<laughs>
Galatasaray'ımızın 3. golü. 45 numara. Victor.
Osimhen!
Osimhen.
Victor.
Osimhen!
Osimhen.
Victor.
Osimhen.
Osimhen!
Victor.
Osimhen.
Osimhen!
Bravo.
Bitti.
Ve maç bitti. Kazandık. 3-0'lık bir net skorla kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Doğum gününde.
3 puanı da aldık.
Doğum gününde Osimhen rövaşata hediye etti.
Nice mutlu yıllara Sayın Teknik Direktörümüz Okan Buruk.
Okan Buruk.